Yasuo'ya karşı ne oynayacağız midde? Kafa kesen bir şey oynamamız lazım. Zed çok iyi değil ya Yasuo'ya karşı. Aa, Rumble oyna... Yo, Rumble olmaz. Darius bilsem Darius alırdım şu an ya. Başka ne var? Pick bulamıyorum. Aldım Kled ya.
Naru süper ya.
O şekil bu şekil, hadi bakalım. GS Anthony Prime ile gelmiş. Hoş geldin. GS Anthony. Abi TF'in özelliği ne? Kardeşim 3 kart veriyor sana. Üçünden birini seçip oynuyorsun işte. Kled ne ya? Ne demek Kled ne ya? Küçümsemeyin Kled'i ya. Chat. Shyvana burada değil ya. Ama Fiora'yı bulabiliriz belki. Alacak mı? Alsın mı sizce? Aha. Ne oluyor, ne oluyor? Q gelmiş olsun be. Tüh. Fiora flash. Nasıl ölebiliyorsun acaba ya? Nasıl ölebiliyorsun acaba? Nasıl ölebiliyor sizce? Blue'yu alamamış saatlerce. Burayı pushlayıp çıkmak istiyorum ama bir türlü ittiremedim. Tam olarak. Botumuz nasıl öldü? Oo, sen de mi öldün? Sen de mi vefat be? Ha? Bu da mı gol değil chat? Fiora'nın flash'ı yok değil mi sadece? Dodge'layacak alanım yoktu ya. Q'suz all-in yapmamak lazım adama ya. Boş boş deniyoruz.
Ah, yorucu gaming gerçekten. Başka hiçbir şey değil. Yasuo kill'i nereden aldı lan? Yasuo ne ara kill aldı? Hey. Hadi oğlum, slow slow bir şeyler at. Nice. Bravo aslan parçası. Aslan! Kalabiliriz bence ya. Potu yok. 6 olacağım. Girsek mi? Dive'layacağım ben bunu galiba. Ama wall'u var ya. Q'mu engellerse sıçarız. Adam gibi, insan gibi base atıp güçlenip gelelim. Bence bir B atman var. Bence de ya. Flash'ı var şimdi bende. Flash yok. Outplay olma şansımız çok yüksek. Bitkinliği dönüyor, deneme. Aa bak iyi dedin. Bitkinliğini unuttuk adamın. İyi dedin, iyi dedin. Evet, teşekkür ederim. Burayı pushlayıp tapa tapa gank atamayız. Fiora var çünkü. Şu an Aa, botta action var. Pushlayıp hemen koşmaya çalışalım. Geliyorum. Yani daha doğrusu gelmeye çalışıyorum. Ya bu da olur. Onu da alırım. Okey. Okey. Bir tane alıp çıkalım. Yasuo'nun tapta olduğu çok önceden belliydi. Üzgünüm. Black Cleaver'a mı gidiyoruz şimdi direkt? Chat. O engin bilgilerinizi benimle paylaşın. Yasuo hala kesemedin mi be kardeşim? Bork mu? Ninja tabi mi alayım direkt? Çok geç artık. Niye böyle yapınca benim ekranım titriyormuş gibi hissediyorum? Şu anda titremiyor. Allah Allah. Ağır kan alacağız. Oha, nasıl tutmadı o ya? Fiora midde. Fiora bizim counter'ımız galiba. Yasuo nasıl 8 oldu ya? Gel aslan.
Öldüm öldüm. Milyonlara öldüm. <gasps> E'ye verdim yanlışlıkla. W'ye verecektim. Neyse. Alamadık. Olmadı. Allah Allah ya. Oyun ne garipleşti lan bunu açınca ya da kapatınca mı oldu? Şunu öldürmeyelim mi? Gerçekten ona W mü stacklendi ya? Açıldı daha doğrusu. Allah Allah, garip bir FPS drop var dün. Bayağı uğraştım PC ile. Ne oldu acaba? Ne açık? Arkada bir şey mi açık ya? Geliyorum. Beni bekleyin. Nice. Killing spree. Killing spree chat. Niye hiç hayalimdeki gibi olmadı ya? Beklediğimden çok vurdu. SW.
Hiç beklediğim gibi olmadı chat, direkt öldürdü adam beni. Bu kadar kolay mıydı be? Çok iyi hook. Çok çok iyi be takım. Takım neler yapıyor? Üf takım. Ay kaçmasın. Aferin aferin kedicik. Ha flash atacaktım da yani ne bileyim. Öldüm. <laughs> Yasuo ne yapıyor? Nidalee niye int? Alanya'dan selam Koray. E-spor kariyerine bakınca keşke şunu yapmasaydım dediğin ya da şunu iyi yapsaydım dediğin bir şey oldu mu? Var tabii ki de abi. Supermassive dönemlere oyuna hiç önem vermiyordum. Keşke o dönemler oyuna önem verip orada da bir şeyler başarsaydım. Şu ward'umu bir kırmadılar biliyor musunuz şunu? Değiştiremiyorum 2 saattir. Oh yok ettik burayı. Onu da alın. Çek oğlum. Aferin lan Kled. Aferin lan Kled. Kled güçlüymüş ha. Niye böyle chat? Biraz daha mı oynasak bunu ya? Çok şu an aşık olmaya başladım Hero'ya. Beni kandırıyor şu an. Bunu upgrade'liyorum. İyidir herhalde upgrade'i. Late'de çok düşüyor. Evet, late'de harbiden düşüyor Kled. Ama mid game'de canavar. Geçmiş olsun. Av olarak onu belirlemişler. O zaten biraz zayıf. Lan Herald'a vurdum. Neyse o da güzel. Yasuo'yu uçmayı hiç beklemiyordum ultiyle ya. Şaşırdım. Yine E'ye verdim. Niye yanlışlıkla E'ye veriyorum ben? El alışkanlığı mı ne bu? Çok mobil çağrı ya, değil mi? O hasar ne? Şu an bayağı iyi durumdayız değil mi? Aa ben bu eşyayı niye aldım ya? Bununla ne yapacağız? Ha Sterak yaparım. Sterak'a gideyim. Yanlışlıkla Sterak'a gitmişim.
Şu plantlere bayılıyorum ya. Oyunu o kadar kolaylaştırıyor ki. Yol kat etme olarak. Arkadaşlar çıkın ya. Oo. Yeni fight kazanmamıza rağmen hala fight kazanıyorsa bizimkiler çok öndeyiz demektir. Karşı bot çok zayıf ya. Evet, Senna iyi durumdaymış. Ben yardıma gelmiyorum. Ay çok kötü oldu bu. Niye yardım ediyorsam ya? Yardım etmememiz lazım. Ben W'si yoktur sandım bir de. Fiora çok fed oldu. Yasuo da fed bu arada. Biraz kıçımız kalktı, adamlar elimize verdi hemen. 13 level oldu adam ya. Ben tam farm yapacaktım ne güzel. Farm moduna girmemiz lazım şu oyunlarda ya. Yoksa Snowball'u daha fazla güçlendiremiyoruz bir türlü. İki Drake de bizde, bakalım ne olacak. Tatlı tatlı farm yapmam lazım. Fiora benim içimden geçer birebir de. Fiora'dan biraz kaçmamız lazım genel olarak. Önemli Drake bu. Üçüncü. Allah buradalar. Evet, Fiora'nın olduğu yere öyle girmemek lazımmış. Öğrenmiş olduk. Veigar taşıyor ya. Ya her zaman Kled oynamadığım için şimdi Fiora'ya karşı ne yapacağım kestiremiyorum ya. Normal o yüzden bunlar. Şurayı alıp geliyorum arkadaşlar. Azıcık bekleyin. Azıcık ama. <laughs> Ya nereye nereye kardeşim, benim de kafamı karıştırıyorsun ya. Gittiği yere bak adamın. Buna Death Dance alıyorlardır herhalde ya. Biz de alalım. Oyundaki en OP item neredeyse. Eskisi kadar çok, çok kullanılmıyor range'lere de artık ama hala çok güçlü eşya. Ben level'da bir türlü böyle Kled tarzı şampiyonlarla hayvan gibi öne geçemiyorum nedense. Mage'lerle geçiyorum da bunlarla farm yapmaya alışık olmadığımdan mıdır nedir? Geliyorum minyonlar. Öldürmeyin minyonları.
Ben alacaktım ne güzel ya. Ensesine bir tane vurarak. Tam bana kaldı demiştim. Let's Dance ölümün dansı işte. Ultim var bu arada. Tam yerine atmışım ya. Çok iyisin Veigar be, çok iyisin be. Ölmüyor adam ama. Okey, öldü. GG. Ahaha. Bu Kled neye göre ata biniyor chat? Öyle kafasına göre mi? Hero'lara dolunca vurunca bar daha çok doluyor biliyorum. W ile vurunca ekstra mesela doluyor mu? Kuleye vurunca da doluyormuş bak baya. Last hit bekliyorum. 50 gold aldı Naru. Farm alınca mı? Farmlar last hit. Farmlara last hit, kuleler adamlar. He. W açıkken daha çok hızlı. O zaten Allah'ın emri güzel kardeşim. Yani farma vurmak da olmuyor. Last hit atmak da oluyor, anladım. Ya bu tırmanış ne chat? Ben böyle giderse esporcu olacağım ya.